Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden iki tane eğlenceli oyunları tanıtacağım. Evet. Birincisi Flipal mı? Flipal. Okunuşunu tam okuyamadım. Şöyle hemen oyunumuza başlayalım, geçiş yapalım. Evet, oyunumuz arkadaşlar böyle şu engellerden geçerek yani böyle ilerlemek aslında. Şöyle yani bütün olay bu oyun. Şu altınları almak. Tabi oraya çarparsanız ölüyorsunuz. Hemen şöyle tekrardan başlayalım. Şöyle gidiyoruz. Şöyle iniyoruz. Allah. Tam az daha ölüyorduk vallahi. Gene çarptım. Son anda var ya indim. Böylece arkadaşlar isterseniz reflekslerinizi de böyle geliştirebiliyorsunuz. En zor yer. Hadi ateşten de karıştığımıza göre. Of, çok çok zor. Buza dikkat. Bayağı iyi gidiyoruz. Deyip ölmemiz dedim ve öldük. Evet, teşekkürler. Şöyle bir tane daha oynayalım ve diye öbür oyunumuza geçelim. Şöyle bir başlayalım hemen. Evet. Buradan üstten geçeyim hemen şöyle. Sağ aşağı. Şuradan ortadan üstten. Abi ya orada iyi de o kadar. Bu sefer bayağı hızlı öldük arkadaşlar. Bir de böyle kendinize bir dakika. Evet arkadaşlar, bir de böyle kendinize yeni karakterleri de yaratabiliyorsunuz dedim ve diyor ki 37G eksik. 37 para da kasalım hemen şöyle hızlı bir şekilde. Bunu da oynayalım. Biliyorum bayağı uzun oynadım ama öbür oyuna geçelim hemen. Başlayalım hızlıca. Öbür oyuna geçelim. <clears throat> Şu paraları alalım. Paralar önemli. 64 oldu. Geç. Şuradan. Vallahi ekran buz oldu. Göremiyorum önümü. Hayır. Evet. Çok iyi geçtim var ya orayı. Ekran buz oluyor. Hiçbir yeri göremiyorum derken yine öldük. Evet arkadaşlar, şimdi öbür oyunumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Bu oyunumuzun adı da gördüğünüz gibi Swipe Fight. Yani aslında boks oyunu. Şöyle hemen başlayalım.
Şu oyunun sesini bir kısıp geleyim. Evet arkadaşlar, hemen oyunun sesini kıstım ve geldim hemen. Şöyle başlayalım. Böyle adamı dövüyoruz. Bu da yumruk yani. Bir nevi boks maçı. Şöyle hemen dağıtalım adamı bir. Şöyle kombomuzu da yapalım. Şöyle dokunalım ve adamı bitirelim. Devam et hemen hızlıca. Şöyle güç basalım bir tane. Bir tane de sağlığımızı yükseltelim ve rakibimize çıkalım hemen. Sağ kroşe, sol kroşe yapma. Sağ, sol. Hadi be. Evet, güzel bir yumruk geldi. Hadi, çok iyi. Ve son anda kazanmayı başarıyoruz. Şimdi diğer rakibimize geçelim hemen. Bunu almaya gerek yok ya, video izlemeye değmez. Sonra da. Evet, son rakibimiz, sonra da buz geliyor galiba. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a geçtik hemen. Boss'tan devam edelim. Daha deminki yeri kaydedemedim. Şöyle boss'u hemen indirelim. Sağ sol hızlıca. Hadi be, son anda vurduğu için ben tekrar dönemedim. Şöyle bir abi ölmeyeyim. Ölmeyeyim hadi. Hayır ya, kapatamadık kardımızı ve öldük. Devam et diyelim ve tekrar başlayalım hemen. Boss'a karşı mücadelemiz. Ama adamın canı var. 500, benim var 200, yani farka bak. Ama ben 68 vuruyorum, o 65, çok da bir fark yok ama. Abi 70 can, hadi. Hadi döndürürüm. Döndürürüm guard. Yapıştır. Sağ sol çekil. Bir daha. Hayır. Hayır, gitti gitti ya. Abi nasıl ya? Devam et diyelim. Şu canımızı biraz arttıralım ya. Sağlık bas. Bir tane daha bas. Hı. 210 yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde sağ sol. Hadi bir tane daha. Abi adam ne biçim geçirdi yalnız. Şöyle hemen geriye çıkalım. Geriye geriye. Hemen şimdi tam sırası, biraz daha geriye çık. Şimdi şöyle bir tane daha indirdik. Şöyle bitirir miyiz? Abi hayır. Ve bitirir miyiz? Kaç? Bitirdik. Ve vuralım, vuruşumuzu yapalım. Zınk, adam ters takla atıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.